Oy.
<laughs> Hadi bir daha, bir daha.
Önce ben gideceğim.
<laughs> Güzel. Çocuklar bahçede kaydırakla oynuyor.
Pizza pişti.
Oo. Uf, müthiş kokuyor bu pizza. Hazır.
Evet.
Bardakları koyayım, içecekleri de hazırlayayım.
Ee, çocukları da çağıralım.
Tamam. Sen çağırır mısın? Ben içecekleri hazırlayayım.
Tamam, tamam.
Sevcan'la benim, Mira'nın ve Ali Mert'in bardağı.
Çocuklar, hadi gelin, pizza hazır. Pizza hazırmış. Hadi Ali Mert gelsene.
Ben şimdi gelmeyeceğim. Sen git.
Heh, güzelce dilimledim. Geliyor mu çocuklar?
Seslendim, gelirler şimdi.
O zaman pizzaları koyuyorum tabaklara.
Hı hı. Pizza, pizza. <laughs>
Ee, Ali Mert niye gelmedi? Ellerini mi yıkıyor?
Ay yok. O gelmek istemedi şimdi. Gelmeyecekmiş.
Gelmek istemedi. Ee, evet, siz başlayın.
Çok severdi pizzayı.
Ben bir bakayım geleyim şuna. <laughs>
Gel bakalım. Ellerini yıkadın mı sen? Yıkadım.
Ali Mert, e, niye oturuyorsun hala? Gel bak pizza hazırmış. Kalksana.
Yok Ümit, kalkamam.
Kalkamaz mısın?
Mm-mm.
Ha. Aha. Ee, <laughs> e, Ali Mert. Ee, ben sorunun ne olduğunu anladım ve bunda üzülecek hiçbir durum yok ki. Olabilir. Sorun yok. Hadi gel bakalım. Gel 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 gel.
Ay.
Tamam, sıkıntı yok. Ee, Ali Mert, e, sen tuvalete yapmayı öğrenmiştin hani. Niye bugün böyle oldu? Bir sorun mu var?
Oyun oynuyorduk. Tuvaletim gelince oyunu bölmek istemedim.
Gel bakalım, gel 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 gel. Ali Mert'ciğim, tuvaletimiz geldiği zaman tutmamıza gerek yok. Oyun oynasak bile arkadaşımıza söyleriz. Ben bir tuvalete gidip geleceğim deriz. Arkadaşımız da bizi bekler. Bunda bir sorun yok.
Tamam, bundan sonra öyle yaparım.
Oo, bu direkt makineye gidecek. Şuradan yeni bir pantolon. Hah, bak burada temiz pantolonumuz da var.
Çok güzel olmuş.
Afiyet olsun.
Evet, biz de soğumadan yetiştik umarım.
Evet, alın bakalım.
<laughs> Pizza çok severim.
Ali Mert, pantolonun değişmiş.
Şey...
Ee, şey, e, çimlerde oynadınız ya, leke olmuş. O yüzden de Ali Mert rahatsız olunca biz onu çıkardık, yıkamaya attık. Değil mi Ali Mert?
Çok güzel. Evet.
Evet.
Hadi bakalım. Al Ali Mert iç. Hadi Miracığım sen de iç. Görüşürüz.